Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli mümin kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Müslümanlık nedir? İslam bir insandan neler istiyor şeklindeki bir incelemeyi, namaz kılmak, hacca gitmek, kurban kesmek, Kur'an okumak diye sayıp bıraktığımız sürece maalesef üzülerek ve asla razı olmayarak diyorum ki, Medine'de Bilallerin, Üsamelerin, Ebu Bekirlerin, Fatımaların, Nesibelerin, Sümeyyelerin, Allah onlardan razı olsun hepsinden, yaşadığı bir Müslümanlık oradaki arşivlerde kalacak. Bizim İstanbullular, Sivaslılar, Erzurumlular, Trabzonlular, Türkiye'liler, Afrikalılar, Avrupa'da yaşayan Müslümanlar, Orta Asya'daki Müslümanlar olarak yaşadığımızı söylediğimiz bir Müslümanlık hep gözümüzün önünde o Medine'deki Müslümanlığın aynısı inmiş hayalleriyle kalacak. En temelde Medine'deki Müslümanlık hayatı ile bizim bugün yaşadığımız Müslümanlık hayatı arasındaki fark en temelde şu kesitte bölünüyor. Biz Müslümanlığı yerlerin göklerin Rabbi olan, bizim de Rabbimiz olan Allah için yaptığımız filan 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 ibadetlerle anlıyoruz ve yaşıyoruz. Yaşayabildiğimiz kadar. Bu da tabii bir yerden <laughs> belge isteyecek kadar zayıf da hadi böyle diyelim. Mesela namaz benimle Allah arasında olup biten bir ibadet. Kurban kesmek hakeza. Oruç tutmak. Bir ben, bir Allah, bir de yazan melekler. Hac ediyorum aynı şekilde.
Medine'de Bilallerin, Ebu Bekirlerin, Nesibelerin, Fatımaların, Allah onlardan razı olsun, yaşadığı Müslümanlıkta ise bizim bütün Müslümanlık olarak saydığımız şeylerin hepsi, namazımız, orucumuz, Kur'an'ımız, onların anladığı Müslümanlığın bir parçası kadardı sadece. Çünkü Medine'de Allahu Ekber diyenler, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler, ibadet deyince akıllarına cami gelmiyordu. Oruç gelmiyordu. Onlar ibadet dendiğinde Allah'ın razı olduğu her iş olarak anlıyorlardı onu. Bu yüzden de biz birisinin gönlünü kırmayı veya yapmayı, gönül yapmak dediğimiz şeyi bir nezaket konusu olarak görüyoruz. Onlar namaz gibi, oruç gibi cennete götürecek iş olarak görüyorlar. Biz birisine bir hediye ikram ettiğimizde o da teşekkür ederim, Allah razı olsun dediğinde, yok komşuyuz zaten, teşekkür edecek bir şey yok diyoruz. Medine'de bir Müslüman öbür Müslümana Allah razı olsun senden, teşekkür ederim diyecek olsa, o sözü dinleyen kişi, yani Allah razı olsun senden kime dediyse o insan öğle namazından sonra iki rekat sünnet namazı kılmış gibi hissediyordu kendini. Çünkü biliyordu ki ve Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmişti ki iki rekat namaz Mescid-i Nebi'de kıldığın zaman ne kazanıyorsan, bir müminin gönlünü yapıp ondan Allah razı olsun, teşekkür ederim sözünü duyduğun zaman da ona benzer bir sevap kazanıyorsun. Kıyamet günü Rabbinin huzuruna konduğu zaman mümin insan, kafir zaten oraya çıkamayacak. Konduğu zaman mümin insan, eh, getir bakalım, getir bakalım neler yaptın dünyada? İncelemesinde elbette kıldığı cuma namazlar gelecek, yaptığı hac gelecek, orucu gelecek, verdiği zekatlar gelecek, okuduğu Kur'an gelecek. Ve bu arada sevindirdiği çocuklar da gelecek.
Oyun oynayan çocuklara gelin bakayım çocuklar gelin. Alın bu simitleri, sonra oyuna devam edersiniz diyecek. Senin arabana çocukların oyuncağı çarptı. Üzüldüler, korktular. Çocuklar, arabam sizden değerli değil. Hadi oyununuza devam edin, hiç korkmayın, üzülmeyin dedin, gönüllerini aldın. Gönül alma taktiklerinden sadece bir tanesi. Hasta birinin gönlünü aldın, fakir birinin gönlünü aldın, ana baba gönlü aldın, eşinin gönlünü aldın, arkadaşının gönlünü aldın. Ya bildiğimiz gönül, gönül kardeşlerim. <laughs> Yani gönül almak derken kasaptan, sakatatçıdan, ciğer almaktan söz etmiyorum. Kalp, dalak, onları söz etmiyorum. Gönül almak ne demek? Nasılsınız dedin, gönül aldın işte. Halacığım dedin, çocuklarının bile ihmal ettiği bir halayla sen ilgilendin. Gönül aldın. Velev la ilahe illallah demeyen bir insan olsun, insan gönlü aldın. Bunlar teraziye konacak kıyamet günü. Medineli Müslümanlar, yani ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Bu bahsettiğimiz gönül almayı Rabbimiz böyle istiyor, Müslümanlık dini budur, benim tek tek kelime kelime gram gram sevaba ihtiyacım var diye yaptıkları için kediye verdikleri bir yemek, insanın gönlüne yaptıkları bir temas ne varsa tamamı sevap defterlerinde karşılarına çıkacak. Ben, biz bu hayatta çok kabayız, hiç gönül almıyoruz demiyorum. Biz de belki de ashab-ı kiramın bazısının kullanmadığı nezaket cümleleri de kullanıyor olabiliriz. Efendimler, affedersinler, çok rica ederimler. Belki Arapların, yani ashab-ı kiramın zamanında e, Arapça konuşanların dillerinde olmayan nezaketlerin bir kısmı bizde var. Yani internet, sosyal medya üzerinde birbirlerine başsağlığı dileyen, düğün tebriği yapanlar, hayırlı olsunlar da öyle cümleler görüyorum ki bazen. Yani Arap edebiyatında İmru'l Kays'ta yok böyle şeyler. <laughs> Yani güzel lafı var, edebiyatı var. Medine ile İstanbul'un farkı ise O Medine'deki nezaketi, gönül almayı yapanlar Rabbimizden karşılığını bulacağız diye yaptılar. Şimdi İslamiyet, Müslümanlık, camilerin kapısı açılınca görülebilen bir din, ne kadar görülüyorsa orada. Ramazan'da ortaya çıkan bir din, cenazelerde mecburen Fatiha diye okunduğunda yapılan bir din vesaire. Ya da mesela sakallı e, hoca, şeriatçı olduğu belli bir adamı görünce selamun aleyküm, nasılsınız, dua edin bize denen ama daha modern denebilecek, ne demekse modernlik, birini görünce merhabalar deyince ya nezaketi bile şahıslara göre, tiplere göre yapan. Çünkü ana gaye göklerin ve yerin Rabbi olan, cennetin cehennemin haliki olan Allah değil, İlişki, sosyal ilişki gereği yapılan nezaket, gönül almalar arasında bu büyük fark var. Toprakla su kadar, sıcakla soğuk kadar, gökle yer kadar farklı. Ne açıdan? Biri Allah için yapılıyor, ahirette karşılığı bulunacak. Biri de komşu mecbur yapacaksın, o da sana kaba davranır sonra diye yapıyorsun. Belki ikisi de gönül alıyor. Biri gönlü alıyor, gönlün sahibini de kazanıyor, Allah'ı. Öbürü sadece gönül alıyor, bir de teşekkür güle güle oluyor. İsterseniz çok güzel kardeşlerim, üzerimize almayalım ithamı, yani bu bir bize göre değil diye düşünelim. İsterseniz de geliniz bir test yapalım kendimizi. Mesela herhangi bir iyiliğimizde Allah razı olsun, çok memnun oldum, teşekkür ederim sözleri bize ahireti hatırlatıyor mu? Bu kadar basit. Bir ihtiyarın aferin yavrum, berhudar ol yavrum, Allah ömrüne bereket versin yavrum, çoluk çocuğunun hayrını göresin yavrum sözleri bizde oh be süper bir yatırım yaptık ha hissi uyandırıyor mu? Yoksa elbette yaptığımıza karşı o da teşekkür edecekti canım, kaba biri değil neticede deyip aldık verdik ticaret mi doğuruyor içimizde? Bu testi yapabiliriz. Netice olarak değerli kardeşlerim, bu İslamiyet'te hani şu Mekke'de Kabe'si olan, Medine-i Münevvere'de peygamberi bulunan sallallahu aleyhi ve sellem, Elimizde Kur'an'ı bulunan İslamiyet'te namaz gibi, oruç gibi, hac gibi ibadetlerden birisi de gönül kazanmak ibadetidir. Kırık gönülleri tamir etmek bir ibadet çeşididir. Her ibadet gibi Bismillah diye Kur'an okunduğu gibi, niyet ettim ya Rabbi diye namaza durulduğu gibi, sahura kalkılıp oruç tutulduğu gibi, ihram giyilip hacca gidildiği gibi, bu da Allah için yapıldığında ibadettir şüphesiz. Allah için bir işi de mümin yapar zaten. Ve kardeşlerim, gönül almanın sünnetteki en önemli tavsiyelerinden biri, Müslümanlar arasında hediyeleşmektir. Bu hediyeleşmeye Müslüman olmayan komşularımız da dahildir üstelik. Çünkü hediye basit de olsa gönül aldırır. Değerli kardeşlerim, Rabbim bana da sizlere de yardım etsin. Amellerimizi kabul buyursun. Şunu anlatmaya çalıştım. Kıyamet günü Rabbim önümüze defterlerimizi koyduğu zaman inşallah sağ elimizde alırız o defteri. Onu açtığımızda bulacağımız şeylerden biri arkadaşlarımızın, eşimizin, çocuklarımızın, komşularımızın, dostlarımızın gönüllerindeki yapıcılığımızdır diyorum, cümlemi bitirmiyorum. Neden? Çünkü kıyamet günü şu cümleyi söylemesem ben hesap veririm. Sevap olan her işin azabı da vardır. Yani ne demek? Ben gönül yapınca Allah'ın rızasını kazanıyorsam, gönül kırınca da azabını kazanıyorum demektir. Rabbim hepimize yardım etsin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve resulike Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.